Günaydın. Sabah 7 olduğu için tabii sokaklar boş. Çok da uykuluyum. Şimdi gözlükten belli olmuyordur ama titretiyor muyum acaba? Şöyle yapalım. Ne kadar... Ay! <laughs> Sabah 7'de işte olmak için 5'te kalkmak gerekiyor ki yollara düşelim. Kimse set hayatı kolay demesin yani. Çok tatlı tarafları var ama bu tarafları da var. Çok güzel bir yoldan inerek sete gideceğim. Caddeye yaklaştım. Bizimkiler burada mı acaba? Aha bizim karavan. <laughs> Aa iyi, kimse geç kalmamış.
Süper, selam, merhaba.
Dön.
Sinan Arslan ben, fotoğrafçıyım. Suçum insan olmak. <laughs> Selam, merhaba. Aybüke ile beraberiz. Bugün yine bir çekimdeyiz. Bin Bin ikinci çekimindeyiz. Video çekeceğiz. Aybüke yine bugün yapacağı makyajlarla harikalar yaratacak. Biz de çekeceğimiz videolarla aynı şekilde harikalar yaratacağız.
Sinan'a YouTube kanalı açıyorum.
<laughs> Yani güzel olacak her şey. Ekibin geri kalanı da çok iyi çalışıyor tabii ki.
Ekibin geri kalanını ben çekebilir miyim? Uuu.
Herkese selamlar ve sevgiler diyorum. Bir ihtiyacınız var mı şu anda acilinden şu an?
Böyle tarz bir insan var mı ya?
Büşra kendisi stylingimiz.
Aman tanrım, güneşim doğdu.
Ay!
Güneşim doğuyor.
Evet, nedir kısaca özetlersek?
Kız gelir.
Evet.
Daha hiç okumadım ki şu an neyle değiştirdiğini bilmiyorum.
Bakarsan bence daha güzel. Yok şey anlamında. Kafayı kaldırıyorsun ya.
Hı hı.
Gözünle. Heh. Süper bak, harika, çok güzel. Oo, bir de yaramaz bakıyorsun. Çok yaramaz oldu bu. <laughs> Nasıl üşüyorum yalnız? Sanırsın Temmuz değil yani. Esiyor burası.
Afiyet olsun.
Usta eğitmen Enes Yurtbay geldi şu an.
Merhaba.
Bak istediği yerde durup istediği yerde hızlanabiliyor.
Çok seviyorum. Bu gaz, arka fren, ön fren. Üstüne biniyorsun. İlerliyorsun, ondan sonra gaza basıyorsun ama şu an sıfır yok. Çok ileri gider, ben
Yavaş.
Yavaş değil, üstüne yaptım.
Neden?
Şöyle bir denge.
Ben bunu gaza basmayacağım. Yoğun meyilliyiz zaten. Bir dakika.
İleri ittir, ittirdiğin gibi gaza bas.
Arka frenle mi daha sert?
Arka fren, evet. Alo.
Ananı. <laughs> Peki gaz?
Tamam, neredesiniz tam olarak?
Anam çok korkuyorum.
Aşağıya doğru tünel var.
Ay korkuyorum.
Tamam. Bir fırsatımız var değil mi bizim burada?
<laughs> Korkuyorum ben.
Ha, siz şeydesiniz. Tünelin o taraftasınız, yukarıdasınız yani.
Aman aman. <laughs>
Hı hı. Tamam.
Olmuyor.
Tamam. Hadi bay bay. Aybükeciğim.
Dur dur dur.
Ayağınla ittir, ittirdiğin gibi gaza bas. İttir. Bas gaza şimdi.
Tamam mı?
Bas şimdi gaza. İşte gaza basmadığın için dengen olmuyor.
Aa, oldu biraz. Ha öyle mi?
Tabii gaza bastığın zaman o denge sağlanacak.
Aa oldu.
Devam et.
Aa oluyor.
E tabii ki de oluyor.
Oldu vallahi oldu. UFO gören masum gördü. Başardım sanki ha.
Aybükeciğim onu almam lazım artık. Ben erken çıktım.
Falan böyle sürüyoruz.
Erken kalktım.
Hız yok ama sırtında genel planda kızı birbirine binip pik vurup giderken görüyoruz. İşte bu kadar. Bitti ya, bu kadar basit.
Evet, bin bin nasıl kullanılır onu da gösterir misiniz?
Binbin nasıl kullanılır onu sen çok güzel öğrettin. Hemen gösteriyorum. Şimdi ön ve arka frenimiz var. Ben genelde motor kullanımından bildiğim kadarıyla böyle yokuş aşağıya falan giderken tek ön frene yüklenmeyip arka fren destekli ön fren yaparsak daha iyi olur. Farkındaysak kullanmaktan daha çok durmayı anlatıyorum. Çünkü durabilmek önemli. Bunu öğreniyorsunuz. Şimdi önce gaza basıp da aniden hareket etmesini önlemek için yavaş yavaş ayağımızla klasik kaydırarak böyle Bir takım tuhaf hareketler yapmak suretiyle start alıyoruz. Sonra yavaşça gaza parmağımıza böyle elimizin altında yumurta varmış gibi yumuşak basmaya başlıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş hızlanıyoruz. Zaten dengemizi bulduktan sonra ayaklarımızı da doğru yere, ben buna basabiliyor muyum şu an?
Tabii ki.
Koymuşsak bu şekilde. Hızlandıktan sonra dengemizi kurduktan
Ayak bölümünü bir daha alabilir miyim?
pozisyon budur. Kendimi adeta bir balerin gibi hissediyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hazır ol. Oyun. Çok güzel. Bravo.
Aç abi.
Çok güzel.
Aç. Açıldı.
Süper.
Tamamdır. Teşekkür ettim abi.
Süper Zübü.
Kolay gelsin.
Güzel. Evet. Tamam. Geldin. Evet, indirdin. Çok güzel. Evet, başla. Evet. Gel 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 gel. Tamam. Güzel. Biraz daha geri. Hadi bakalım. Oyun.
Smokey. Smokey dur bakayım, söz ver kaçmayacaksın. Gel. Tatlı kız. Ne yaptın tatlı kız? Aa! İyi bari içeri kaçtı. Evet, geç saatte de olun. Eve geldim. Siz de lütfen abone olun. Like yapın, unlike yapın, yorum yapın. Bir şey söyle Smokey aşkım. Bir şey söyle kameraya, tamam oyun istiyorsun. Söyle bir şey söyle.
Ne diyecek?
Miyav der, mır der. Mırmırcı kızım.
Bir şey söyle deyince söylemez. Sus dersen.
Evet evet, vallahi öyle. Sus desem konuşurdu. Seni çılgın şey. Seni deli kız. Nemrut suratlı. Nemrut suratlı kızım benim. Manyak kızım.